Merhabalar, hayırlı günler. Bir yeni ay öncesi hep birlikteyiz. Önümüzdeki pazar gecesi, pazartesiye bağlayan gece yarısının hemen ardından 26 Eylül'e geçişte, geçişin hemen ardından daha doğrusu 00.54'te Terazi burcunun ikinci derecesinde yeni ay netleşecek. Yani ay ve güneş kavuşumu gerçekleşecek. Merkür geri harekette de gitse de, geri harekette olsa da ufukta heyecan verici gelişmelere, yeni başlangıçlara ışık tutacak bir etki var. Zira bu Merkür Retro'ya sürecine, 3 haftalık sürece damgasına vurmuş olan Jüpiter karşıtlığı bu yeni ay sürecinde oldukça etkili ve umut vadeden bir görünümde. Sonbaharın ilk yeni ayı bizlere hayatlarımızda dengeyi oluşturmak, terazi burcunda olduğu için bir denge yaratmak için ihtiyaç duyduğumuz bir fırsatı çok rahatlıkla sunabilir. Plüto desteği var yeni aya, güzel bir üçgen açısı var, Jüpiter karşıtlığı var. Jüpiter de kuvvetiyle güçlü etkiler barındırıyor. Hemen sonbahar ekinoksunun ardından 2 gün sonra gerçekleşiyor bu güneş ve ay kavuşumu. Ekinoks zamanları biliyorsunuz ki çok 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 kuvvetlidir. 21 Mart ve 21 Eylül civarı ortalama, her sene tabii ki bu gün değişiyor. Bu kez 24-23 Eylül gibi olacak. Gün ve gece eşitliği olarak biliniyor. Bunlar da bizim astrolojik hesaplamalarımızda önem teşkil ediyor. Dolayısıyla sonbahar ekinoksunun hemen ardından netleşecek olan güneş ve ay kavuşumu terazi etkisiyle sosyal açıdan ileriye dönük itekleyici bir enerji verecektir. Jüpiter'in ona gaz vermesi, rüzgar biraz itilim sağlamasıyla ilişkiler açısından dürtüler de artabilir. Terazi biliyorsunuz işbirlikçi etkileri, ilişkileri ifade ediyor. İşbirlikçi etkiler hayatlarımızı daha uyumlu bir denge yaratma isteği yaratacaktır. Geri giden Merkür'ün burç dışından yeni ayla bir kavuşumu var. Bu da oldukça hissedilir bir derecede ve hissedilir bir etki yaratacaktır. Bu durum aşırı dürtüsel davranmamaya, ölçüp biçme gerekliliğine de işaret ediyor. Terazinin kefeleri arasındaki dengesi bu sayede bozulmayacaktır. Hemen çok bir şeyi kafaya takıp üstünde irdelemek, illa onu mükemmel hale getirmek için uğraşmaktan ziyade geçmişten gelen sorunları ele alıp Elinizden geldiği kadar bir düzenleme sağlamak, gerisini de ilahi mekanizmaya bırakmak burada önem arz ediyor. Bolluk gezegeni Jüpiter'in karşıt etkisi orta yolu seçme konusunda da aynı dengeye işaret ediyor. Merkür'le birlikte Jüpiter'in bu etkisi tabii ki düşünceleri abarttırabilir, bulanıklaştırabilir. Buna dikkat etmek lazım. Bu yüzden ölçüleri kaçırmamak çok çok önemli. Ekinoksla birlikte günler gitgide kısalmaya başlayacak, havalar soğumaya başlıyor. Gün ile gece arasındaki dengeler bozulmaya başlıyor. İlişkilerimizi güçlendirmek için bizlerin de bu fenomene ayak uydurmamız gerekecek. Aktif olarak katılmak, elde etmek istediğiniz dinamikler ve kimlerle bir arada olacağınızla ilgili daha fazla netlik gerekecek. Belirsizlik artık çok işe yaramıyor. Bu belirsizlikler içindeki netliklere ulaşmamız gerekiyor. Gerçekten istek ve ihtiyaçlarınızı dikkate almak adına bu süreç rahatlıkla kullanılabilir. Karşıt açılar genel olarak gerilimli olarak nitelendirilir klasik astrolojide ama söz konusu Jüpiter olunca evet abartı yaratabilir ama bu kadar olumsuz bir anlam çıkaramayız. Zira gökyüzünün benefik gezegeni Jüpiter ve Neptün'ün kareleri, karşıtları diğer malefikler kadar kötü etkiler vermiyor. Ancak diğer yandan hak ettiğimiz adaleti talep etme olarak da çok rahatlıkla değerlendirilebilir. Jüpiter terazi temalarını yani denge unsurunu daha da vurgulayacak. Zira karşıdan Koç burcundan bakıyor. Jüpiter'in Koç burcundaki retro durumu ile diğerine öncelik vermek yerine kendi ihtiyaç ve arzularımıza yönelik öncelikleri bizlere hatırlatacak. Çünkü Koç burcu bireysel bir burç. Bu nedenle ilişkilerimizi, ortaklıklarımızı, hatta evliliğimizi ya da herhangi bir iki ucu birden olan bir konuyu ortaya koyduğumuzda diğer taraftaki kişiyle bir pazarlık meydana gelebilir. Önceden var olan ilişkilerimizde dahi bu durum gündeme gelebilir. Sanki yıldızlar büyük hayaller kurun diyor. Jüpiter ile daha büyük düşünmek mümkün. Tasarılarınızı gerçeğe dönüştürebilirsiniz ve hak ettiğiniz sevgiyi ve saygıyı talep ederek belki elde edebilirsiniz. Bu durumda küçük oynamayın derim. İstediğinizin en azını talep etmeyin. İyimser olun. Yeni aylar henüz ayın ışığının kendini göstermediği zamanlardır. Görmesek de tasarlamak için kullanabiliriz. Eylül yeni ayı bizi hayallerimize bir adım daha yaklaştırabilecek yeni ortaklıklar ve ilişkilere doğru itekleyecek. İnanmak çok şey halledebilir.
Yeni insanlarla bağ kurmak, ortaklıklar, işbirlikleri oluşturmak, aynı zamanda mevcut ilişkileri güçlendirmek için ideal bir süreç bu yeni ay ve bundan sonraki tutulma öncesindeki dolunay Ekim ayının içindeki burada daha belirgin hale getirecek. Kişiselleştirilmiş dokunuşlar, büyük küçük ne olursa olsun sadakati, bağlılığı pekiştirmek için çok rahatlıkla kullanılabilir. Ayrıca terazi mevsimleri lüks dokunuşlara da zemin hazırlar. Estetikle de çok alakalı. Kendinizi şımartın. Belki biraz kendinize özel lüks yemekler, güzel kumaşlar, sanat, müzik, harika müze haberleri, gösteri haberleri var. Tabii ki eğlence diyoruz. Bunlarla kendinizi ödüllendirmeye çalışın. Küçük şeyleri, belki sürprizleri takdir edin, onurlandırın. Belki birilerine barış çubuğu uzatmanız gerekebilir. Terazinin ahenkli titreşimi en önemli birlikteliklerinizdeki zorlukları düzeltmeye yardımcı olacaktır. Geç kaldım diye asla düşünmeyin. Herkes içten bir özrü kabul etmeye istekli olacaktır. Özellikle Merkür geri hareketinin sonlanacağı 2 Ekim'e kadar bu fırsatı çok rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Merkür Başak Burcu'ndayken yapıcı geri bildirimler elde edebilirsiniz. Ama yargılıcı olmamaya ve övgülerinizde cömert olmaya dikkat edin. Jüpiter Koç burcundayken tomurcuklanan ilişkiler daha hız kazanır. Ancak terazinin iki kefesi olduğunu sakın unutmayın. İyi ve kötü günde vaadi vereceğinizi unutmayın. Dolayısıyla hayatınıza giren karakterleri iyi analiz edin. Benim ve bizim arasındaki dengeyi bulmanız önemli. Sağlıklı ilişkilerde taraflar kendilerine özgür alanda sağlanmasını isterler. Birbirlerinin bağımsız çıkarlarını da koruyup kollamayı öğrenmek gerekiyor. Eylül ayı enerjilerin değiştiği bir aydır. Zira sonbahar geliyor, kış geliyor daha doğrusu, onun habercisi. Her zaman işleri yavaşlatan, bizi duraksatan, yeniden değerlendirmeye ve geçmişin konularıyla uğraşmaya sevk eden etkiler içindeyiz zaten. Çünkü birçok gezegen geri harekette. Retro gezegenler bizleri bir sisin içinde ya da bir sisin içine girmeye hazır hissettiriyor. Bu süreç aslında gerçekten ne istiyoruz diye içe dönme, iç sesi dinleme açısından bir fırsattır kullanabilene. Bu şekilde içsel benliğin derinliklerine ulaşılabilir. Ekinoks enerjisi ise zaten hepsinden güçlü dedik. Bir şekilde Mart ayında başlayan, yani ilkbahar ekinoksunda başlayan bir yıl döngüsünün tam ortasında olduğumuzun da işareti. Bir nevi sanki bir kefe dolmuş, Sıra ikincisinde gibi. Eylül'ün bu değişen enerjilerine ayak uydurmak evet zaman alabilir ve kendimizi kısıtlanmış hissedebiliriz. Ama asla korkmayın. Plüto desteği ile gerçekleşecek bir yeni ay arifesindeyiz. Terazinin enerjisi yumuşaktır, açıktır, dürüsttür, tatlıdır ve uyumludur. Hayat bazen yakından ilgilenmemiz gereken durumları ayağımıza dolasa da bu durumların bizi ne kadar tüketeceği ya da ne kadar enerji vereceği ile ilgili bir seçenek de bu karışıklık içinde bulabiliriz. Ama bunun için biraz kendimizi dinlememiz lazım. Merkür ve Jüpiter ile olayları daha net, daha geniş bir perspektifte ele almak mümkün görünüyor. Jüpiter farkındalığı arttırıcı etkiler barındırır. Dolayısıyla zor durumlar içinde dahi fırsatları fark etmek mümkün olabilir. Yeni aylar güçlü tezahür portalları açar, kapıları açar. Jüpiter'i de bu karışıma ekleyin, oldukça önemli bir kapı gibi görünüyor. Hiçbir şey yapmasak da Jüpiter umudu arttırır ve farklı seçenekleri görmemizi sağlar. Sade olana odaklanın. Zira Merkür Başak Burcu'nda. Başak Burcu'nun özelliklerinden biri süssüz, makyajsız, sade olandır. Bu süre zarfında ne yapmayı seçtiğinize, seçimlerinize odaklanın. Küçük ayrıntılara ve senaryoya takılmak yerine her şeyi basit bir zihinle karşılayın. Çok fazla süslemeyin, abartmayın, pratik olmaya özen gösterin. Yeni ay yani Terazi burcunda olduğu için yöneticisi Venüs de Başak burcunda olduğundan dolayı bu basitleşmeye teşvik edecek. Size yük görülen şeylerin gitgide hafiflediğini görmeye çalışın. Süreçten keyif almaya özen gösterin. Kendinizi ilk önce tabii ki affedin. Omuzlarınızdaki yüklerden kurtulmaya çalışın. Düşünce süreçlerinizi basitleştirin. Bir şeyi çok didiklemeye kalkışmayın. Hafifliğin karmaşa içeren hayat alanlarınızı da şöyle süzmesine izin verin. Olmuyorsa olmuyordur. Bunu bir kere kabul etmek lazım. Bu yeni ay sürecinin ardından tutulma mevsimi başlıyor. Gökyüzünde tüm 2021 senesine damgasını vurdu. Bu senede son etkisini şimdi göreceğimiz bir Satürn ve Uranüs karesi var. Bu da tamamen eski doğru bildiğimiz düzenlerin değişimiyle alakalı. Tutulmalarla birlikte hemen Ekim ayının sonunda başlıyor. Tutulmalar her zaman dönüşüm, yeni başlangıçlar ve bitişler, sonlanmalar getirir tabii ki haritalarımıza göre.
Bu yeni ay dolayısıyla çok iyi kullanılması gereken bir süreç. Bir şeyler eksik diyorsanız ya da önümüzdeki hikayede daha fazla potansiyel var ama bunu nasıl bulacağım diye düşünüyorsanız tutulma sezonu mutlaka bunlara zaten net cevap verecektir. Yeni ay ve Jüpiter karşıtlığı iyi şans, mutluluk ve fırsat içerir. Evet, ama aynı zamanda tabii ki her açının, her görünümün olumsuz ve gölge tarafı da var. Açgözlülük, yüksek ego ve aşırılık eğilimi var. Fırsatları hafife almak ya da küçümsemekse büyük olasılıkla kayıp, utanç, öz saygıyla ilgili hayal kırıklıkları yaratabilir. Birilerini bir şeylere zorlamak, ilişkiler açısından özellikle baskıyla bir şeyleri halletmeye çalışmak, bunlar için çok olumlu etkiler değil. Bunların sonucunda hayal kırıklığı yaratacaktır. Zira Jüpiter'le Uranüs arasında da bir 45'lik var. Bu açıyı da öncelikle Temmuz ayının ortasında ilkini deneyimledik. Şimdi her iki gezegen birden retro pozisyonda, bugünlerde de tetikleniyor ve son olarak da Satürn'ün Balık burcuna geçişiyle birlikte Mart ayının ortasında deneyimleyeceğiz. Bunlar kolay gökyüzü görünümleri değildir. O yüzden hayatın size yavaş yavaş şöyle ışık tuttuğu değişim tarafına doğru kafanızı çevirmekte yarar var. Umarım sancısız olur. Zira bu yeni ay sancısız olması için bir takım fırsatları bize sunuyor. Hemen güneş tutulması 25 Ekim öncesindeki dolunayda daha da netleşecektir. Önceden, gökyüzünden önce kendimiz halletmemiz çok daha hepimiz için hayırlı olacaktır. Bu yeni ayın tadını çıkartın. Hayatın biraz size sürprizler yapmasına izin verin ve biraz keyif çatın. Kendinize ufak hediyeler verin. Gerekiyorsa, özür dilemeniz gerekiyorsa beni affedin diyebilmek de en yüce büyüklüktür, bilgeliktir. Ama önce kendinizden af dileyin. Görüşmek üzere diyorum.